Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz.
Teşekkürler Sayın Başkan. Maliyet artışları ve yüksek enflasyona dayanamayan tekstil sektörü çareyi ya kapısına kilit vurmakta bulmuş ya da Mısır'a göç etmiştir. Son bir yılda tam 130 markalı firma Mısır'da üretime başlamış, giden bu firmalarla birlikte tekstil sektörünün yaklaşık %30'luk kısmı Türkiye'yi terk etmiştir. Türkiye'de kalan firmalar konkordato ve iflastan kurtulamamış, çoğu firmada ancak %70-80 kapasiteyle çalışmaya başlamıştır. Böylece ülkemizde kapasite kullanımı ve istihdam daralmış, 200 bin kişi işinden olmuştur. Mersin'de de bu konuda sektör önemli yaralar almıştır. İzlenen bu yanlış politika neticesinde ülkemizde Avrupa'dan daha pahalı üretmeye başlayan tekstil sektöründe nimet artık bir külfete dönüşmüştür.
BURHANETTİN KOCAMAZ'ı da çizelim bakalım.
İktidara buradan sormak istiyorum. Tekstil sektörü daralırken bu konuda ne gibi tedbirler aldınız?